Öyle mi?
He.
Herkes bunu yapıyor mu yoksa kimi yapıyor kimi yapmıyor?
Aşağı yukarı kimi yemek için yapan var.
Şu kapıyı açtım. Bilmiyorum. Osman. Şimdi peki bir şey yapıyor musunuz?
Bu toplanan kovalar var. Tekrar kovalara doldurup kovalarla boşaltıyoruz.
Kovaları mı boşaltıyorsunuz? Hı, tamam. Elinizdeki şeyi çekelim. Bir şeyin başına gidin. Ne var mı? Ne ne kadar haber alışır. Ne biraz başka bir ben sonra. Ne kadar ben işe gel sonra şöyle.
Yoruldum ben ya.
Doğrudur, şu an üzüm hasadına başladık. Zaten belirli dönemleri var bu üzüm hasadının. Yeni yeni yerleşmiş üzüm kendi tadını almaya başladıktan sonra bu üzümleri biz toplayıp belirli bir şekilde belirli bir işlemden geçirdikten sonra tekrar halk deyimiyle kesme, genel olarak çekçek yapıp tekrar halka sunuyoruz. Satışını yapıyoruz. Şimdilik mahsulümüz güzel. Ondan yana bir sıkıntımız yok çok şükür. İyidir yani, iyi durumdayız. Doğrudur, üzüm bağlarının azalması var. Üzüm bağlarının azalması var. Şöyle, çünkü yetişmiş fıstıklar oluşuyor. Bu fıstıklar arasında üzüm bağlarının yetişmesi biraz daha zor oluyor. Genellikle yeni ekilen bahçelerde üzüm oluyor. Ekme konusunda biraz daha eksiliyor. Çünkü şu an fıstığın getirisi biraz daha fazla olduğu için bağ biraz daha geri plana atılıyor. Yaklaşık olarak 400 tane asma ağacımız var. Üzüm ağacımız. Bu dönem olarak her dönem değişiyor. Bakımına göre değişiyor. Öyle bir sene oluyor ki bakımı çok iyi oluyor. Yağmurlar, suları çok iyi oluyor. Bunun getirisi bize 4000, 5000, 6000 lira oluyor. Öyle bir sene oluyor ki hiç üzüm tutmuyor. Kuruyor da ağaçlar. Bu 1000 liraya da düşebiliyor. 1500 lira da o civarda geziniyor fiyatlar. Yetişmiş bahçenin yaklaşık olarak 5-6 tona kadar üzüm verdiği oluyor. 400 ağaçtan, evet.
400 ağaçtan.
5-6 tona yakın üzüm veriyor. Üzümümüz, çok çeşit üzüm var burada. Mesela bu bahçe içerisinde şu an aklıma gelen siyah üzüm var. Pekmez için kullanılan. Sermelik üzüm var. Sirke için kullandığımız üzüm var. Bir de kullandığımız halk arasında tekrar azazi dediğimiz üzüm var. O da kesme, pekmez, çekçek, pestil, bunlar yaptığımız şeyler üzümdür. Kendimiz işliyoruz üzümü. Hiçbir zaman dışarıya satma olmuyor bizde. Kendimiz işleyip kendimiz satıyoruz. İşledikten sonra satılıyor.
Vallahi yaşım 47, çocukluğumdan beri rahmetlik babamla yapıyordum. 20 yılda müstakil kendim yapıyorum. Şu an benim takriben 500 ağaç.
Ne kadar ürün alıyorsunuz yılda?
500 ağacın o yılki hava şartlarına bağlı. Donu var, dolusu var, baharı var, kışı var, karı var, haşeresi var. Bu sabah eşimle, çocuklarımla, çalışanlarımla, iki de çalışan var. Saat 5'te geldik. Gece 10'da eve gideriz. Ürün olarak mesela lokum şeklinde yaptığımız kesme var. Çekçek de denilir. Ekmek şeklinde olan pestil ya da yöresel dille bastık. Sucuk, badem içinden, ceviz içinden sucuk. Onu yapıyoruz.
Pekmez, kara pekmezi var, gün pekmezi var. Diğer renkli üzümlerin yapıldığı kara üzüm pekmezi var. O ayrı. Valla maddi olarak aslında alamıyoruz. Yani hesap ettiğin zaman yılın 12 ayı bu bağın budamasından ta harman zamanına kadar. 15 günde bir ilaçlama var, 15 günde bir sürüm var. Bunun bellemesi, budaması var. Efendime söyleyeyim, hepsi işçilik, yıl boyu işçiliğin var. Bu konuda emeğin karşılığını alabilmesi için yani batıdaki gibi şey olması lazım. Mesela bir kooperatifleşme olur. Adam köyünde 100 tane ağaç kirazı var, kiraz festivali düzenler. Bizim yani namı Mısır çarşısına kadar gitmiş şıramız, yemişimiz. Yani bizim şıralık üzümler ayrı, efendime söyleyeyim pekmezlik üzümler ayrı, böyle ezbere her üzümü her şey yapmıyoruz. Sofralıklar var, şıralıklar var. Bu şıralıklar kendi arasında aslında pekmeze daha iyi geleni vardır. Çekçek pestile daha iyi geleni vardır. Kuru üzümlük ayrıdır. Eski balma deriz biz ona. Şıra için en iyi üzüm azazidir. Sarı kabarcık derler, o bekmez için en iyisidir. Bir de işte dediğim gibi bizim eskilerden kalma bir şey. Arıların çok konduğu bir ot türü. Türkçe ismini bilmiyorum. Kürtçe haşu. Arapça bugla. Yani onu da pekmez kaynarken içine koyup birlikte kaynatıp özünü oraya aktarabiliyoruz. Yani o pekmez o tadı veriyor.